Sen ölü kadınlardan mı faydalanmaya başladın yoksa söylesene.
İzin verir misin lütfen? Nabzını kontrol etmeye çalışıyorum. Sen evli olabilirsin ama herkesi aynı sanma.
Neler oluyor?
Veba. Onu öldürmek zorundayım.
İstersen bunu bir daha düşün. Bu bir insan, tamam mı? Hayvan değil. Onu yardım merkezine götürmeliyiz. Hemen şimdi.
Rahat bırak beni, tamam mı? Yayılmasına izin veremeyiz. Hepimizi öldürür.
Hey dostum! Neyin var senin ha? Söylesene.
Ne oldu? Şimdi de yetkilerime mi karşı geliyorsun?
Aa, özür dilerim kardeşim. Seni başkomiser yaptıklarını bilmiyordum.
Yardım çağır Harris.
Ben bu bölgenin tanrısı Lucifer. Bana tapacaksınız.
Bu da ne böyle?
Bilmiyorum ama kafası iyi olmalı.
Ellerini kaldır ve yere uzan. Hemen.
Ha, oyun mu oynamak istiyorsunuz lanet domuzlar?
Merkez, Çin mahallesinde Moten kanalın köşesinde bir olay var. Çabuk buraya gelin.
Ben yenilmezim. Hiçbir şey beni durduramaz.
Bize hemen bir ekip gönderin lütfen. Ben Memur Harris. Kanalın köşesinde.
Şimdi seni öldüreceğim alçak domuz.
Senin sorunun ne?
Bak.
Şunu unutma. Aklını kaçırıyorsun. Burası